Bu çalışmada ilk ayakta Karadeniz'in tektonik yapısını ortaya koyduk. Mayıs ayında, önümüzdeki Mayıs ayında yayınlanacak. Atatürk Üniversitesi Fikret Doğru ile birlikte bu çalışmayı gerçekleştirdik. Petrol sızıntısı, burada da Ünye açıklarındaki petrol sızıntısı, burada da Batum açıklarında, Gürcistan'ın Batum açıklarındaki petrol. Şurada Rize açıklarında, Çayeli açıklarındaki petrol sızıntısı gözüküyor. Burada Gürcistan Batum açıklarındaki petrol sızıntısı ve Ünye açıklarındaki petrol sızıntısı. Bu alanlar bizim çalışmalarımızla da ortaya koyduğumuz anomali alanlarıyla. Şimdi geçtiğimiz günlerde Filyos'tan Karadeniz'de Tuna sahasından, Sakarya sahasından, Batı Karadeniz'deki bulunan doğalgaz rezervi Türkiye'nin artık kullanımına sunuldu. Bununla ilgili de bizim hem Doğu Karadeniz'de hem de Batı Karadeniz havzasında yaptığımız enerji kaynaklarına yönelik çalışmalarımız var. Bunlardan Doğu Karadeniz ile ilgili olan petrol rezervi, hidrokarbon rezervi ile ilgili olan kısmını yayınladık. Şimdi Batı Karadeniz ile ilgili olan kısmını da tamamladık ve bir dergide, uluslararası indeksli bir dergide, bir akademik dergide yayınlamak üzere gönderdik ve şu anda hakem incelenmesini devam ediyor. Sadece Karadeniz değil aslında Türkiye çevre denizlerle ilgili olarak çevre denizleri de düşündüğümüzde çok önemli bir konuma sahip. Bizim çevre denizlerimiz de oldukça yüksek potansiyele sahip enerji kaynakları bulunmaktadır. Sadece petrol ve doğalgaz değil, gaz hidrat açısından da oldukça zengindir. Geleceğin temiz enerjisi olarak görülen, ön plana çıkarılan, gelecekte de daha ön plana çıkacağı düşünülen hidrojen açısından da zengin bir potansiyele sahiptir. Filyos'tan ülkemizin kullanımına sunulan bu doğalgaz bir başlangıçtır. Elbette ki yeterli seviyeye ulaşıldığında daha da yeni rezerv alanları bulunduğu zaman daha da fazla ülkemizin kullanımına sunulacaktır. Ama bu başlangıçtır ve bunun da devamı gelecektir. Bizim de yaptığımız çalışmalar bunun devam ettirilmesine yönelik çalışmalardır. Denizlerimiz akademik anlamda çok fazla çalışılmış değil, yeterince çalışılmış değil. Özellikle enerji kaynakları açısından. Karadeniz oldukça bakir bir bölge.
Karadeniz iki ayrı havzadan oluşuyor. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz Havzası Orta Karadeniz sırtı tarafından ayrılmış durumda. Bu iki havzanın kendine özgü özellikleri var. Doğu Karadeniz'in ve Batı Karadeniz'in kendine has özellikleri var. Bunların akademik anlamda çalışılması gerekiyor. Sadece balıkçılık, turizm anlamında değil, enerji kaynakları açısından da çalışılması gerekiyor. Ülkemizin bulunduğu konum nedeniyle jeopolitik bir zorunluluktur. Çünkü geleceğin artık her türlü sektörün çalışması enerji kaynaklarına bağlı. Bu anlamda enerji kaynaklarına daha ucuz ve güvenli şekilde ulaşmak ön plana çıkıyor. Yaptığımız çalışmaların detayına girecek olursak bu aslında 3 adımlı bir çalışma idi. Bunun 2 adımını biz gerçekleştirdik. Üçüncü adımda yolda. Birinci adımda biz Karadeniz Teknik Üniversitesi yine Jeofizik Mühendisliği bölümünden Doçent Doktor Ali Elmas'la birlikte tüm Karadeniz'in tektonik yapısını uydu gravite verileri, ısı akısı verileri ve sismolojik veriler ışığında, yani jeofizik veriler ışığında çalıştık. Karadeniz'in güncel tektonik yapısını ortaya koyduk. Hatta Karadeniz'in jeotektonik evriminde bu fayların nedenli önemli olduğunu ortaya koyduk. İkinci adımda ise biz daha çok enerji kaynaklarına yönelik çalışmalar yaptık ve bunu da Mayıs ayı içerisindeki Marine and Petroleum Geology'de yayınladık. Petrol sızıntısı alanı. Burası Rize Çayeli açıklarındaki sızıntılar ve burası da Batum açıklarındaki sızıntılar. Bu bizim anomali alanlarımızla bunlar örtüşmektedir. Bir sonraki çalışmamız Batı Karadeniz Havzası'nda olacak. Onlarla ilgili çalışmayı bitirdik. Şu anda hakem değerlendirmesinde. Orada da yine Amasra, şu Tuna 1 sahası.